Bildirim zilini açmayı unutmayın. Ama bir konuda sizden söz istiyoruz. Yayınlarımızı beğenirseniz lütfen sorgulayan veya özgür düşünceli arkadaşlarınızı da aramıza kazandırın. Olur mu?
Laik Cumhuriyet kurulmadan önce bile dinsiz olduğunu ilk defa açıkça söyleme cesaretini gösteren ve düşünüp işlemek ayinimdir, yaşamak dini benim dinimdir diyen önemli aydınlarımızdan Tevfik Fikret'i ölüm yıl dönümünde saygıyla anıyoruz.
Tevfik Fikret benim açımdan ayrı önemli çünkü benim lisemde müdürlük yapmış bir sanatçı.
Öyle mi?
Yani Galatasaray Lisesi'nde müdür olmuş ve çok dirayetli bir adam. O zaman hafiyeler geldiğinde muhalif öğrencileri almaya kapıdan içeri sokmayan bir adamdan bahsediyoruz. Tevfik Fikret bir ahlak abidesidir. Bugün bu çağın aydınlarında pek görmediğimiz o döneme ait bir şey var. Yani 19. yüzyıl aydınları müthiş aydınlar. Dünyada da Türkiye'de de böyle. Tanzimat aydınları da yani örnek alınması gereken bugün unutulmuş değerleri, aydın onurunu, aydın ahlakını ve çok çok kültürlü olmayı becerebilmiş insanlar. Tevfik Fikret de bunlardan biri ve o şiirde de gördüğünüz gibi okuduğunuzda göreceksiniz. Net bir hümanist ve hiçbir zaman otoriteden korkmayan, aklındakini söyleyebilen bir insan. Bugün hangi üniversitede kaç aydın böyle? Çok büyük bir soru işareti. Umarım yani okusunlar mesela, vakit ayırırlarsa okusunlar akademisyenler, bir şey çizsinler kafalarında. Kendileriyle onu bir kıyaslasınlar diyeceğim. Bunu sadece şey için demiyorum. Yandaş akademisyenler için de demiyorum. Muhalif akademisyenler için de diyorum.